Ho ho ho. Ben vampirim. Vampir mi? Yani kanını emmeye geldim. Woohoo! Yani sen şimdi benim kanımı mı emücükleyeceksin? He, emücükleyeceğim he. Ulan Türkiye'de adam akıllı vampir bile olunmuyor be. Allah sizin belanızı versin. Ya bela okuma, nereye gidiyorsun? Daha boynumu emücükleyeceksin.
Ananı sikeyim. Anne.
Brawl Stars'ta.
Gibi eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel. Ezberçime. Ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
Ya baby.
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Mercimek.
Oha, bundan benim de yapmam lazım. Ve just senin ananı bacını karını kocanı.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında.
Kanka Cuma'ya gidelim mi?
Ne zaman kanka?
Haftaya salı.
Smoke weed every day, smoke every weed every day, every day, smoke weed every day, smoke every day, smoke weed every day.
Sabah akşam patates, sabah akşam patates, çarşamba perşembe patates, cuma cumartesi patates.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Holy shit fenomen.
Ötesi mi var, yalnızlığı yalnız, seninle aldattım, kıskandı yıldızlar.
Babam söyler giden gider ama seni gerçek seviyorsa sana geri döner. Ama dönmedi baba, benim acılarımı görmedi baba, belki beni sevmiyor ama benim.
До паники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне, обними скорей. Эй, принцесса.
Hem sağdan koyarım, hem soldan koyarım, hem de ortadan koyarım koçum.
Ben seni boş verdim, boş verdiklerim arasına hoş geldin. Hadi şimdi yoluna bak.
Ben istiyor mutlu olmak, hayat diyor yav he he. Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğerim? Siz benim yürüdüğüm yolda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.
Geleceğim ol demiştim. Gel ecelim ol değil.
Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Dance with me in my backyard.
Yeah, boy.
Mm, baby, I don't understand this. You're changing like.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Alo, E T S mi? Panama'ya uçak bileti ayırtacaktım ben. Panama. Panama, Panama. Panama. Pandanın panı ananı.
Hello.
Hello.
Yeah, boy.
Hello.
Baba. Baba. Baba.
Hello.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyze.
Berat Ali Yılmaz.
Berat Ali Yılmaz.
Money, money flow, but fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Yeter artık Emin, ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok. Hem ayrıca ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bana boş laf anlatma kalbim.
Ovu vue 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 enye tue nwe vue ugbem ugbem osas.
Ateşle oynama kızım.
Hello, motherfucker.
Japonya'da hırsız yakalayan bir robot icat etmişler. Amerika'da beş dakikada yüz seksen hırsız yakalamış. İtalya'da beş dakikada seksen hırsız yakalamış. Fransa'da beş dakikada tam otuz hırsız yakalamış. Türkiye'de ise beş dakikada robotu çalmışlar.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always.